Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuna yeni eklenen haritalarda bulunan sarı ateşler ne işe yarıyor? Bunlar nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle modu açıyorum. Erangel haritasında maça gireceğim. Temayı kapattım. Ayna Dünyası temasını kapalı olarak gireceğim. Şimdi maça geçelim. Kardan Adam etkinliğinde 2 gün sonra bir buz fırtınası olacağını söylüyor. Ve şu an bekleme alanına bu tarz şeyler eklenmiş. Gördüğünüz üzere kullan dediğinizde böyle emojiler var. Ve haritayı açtığınızda da böyle sarı sarı ateşler var. Şu an biz en ücra yere gideceğiz. Bu arada bu sarı ateşler Miramar haritasında da var. Bu maç bittikten sonra Miramar haritasındaki yerlerini de sizlere göstereceğim. O kardan adam etkinliğinde 2 gün sonra fırtınanın başlayacağından bahsediyor. Ve oradaki fırtına resmi, yani o buz resmi bekleme alanına eklenmiş. Büyük ihtimalle 2 gün sonra farklı bir etkinlik de gelebilir. Şu an yaklaştık oraya. Bakın böyle bir platform var. Yanına yaklaştığımızda tutuştur diyor. Şu an çok savunmasızız. Her an pusuya düşebiliriz. Ve gördüğünüz üzere loot fışkırdı. 3. seviye kask vesaire. Bakalım haritada kayboldu mu bu? Şöyle bir uzaklaşalım. Araç deseni gözüküyor. Yok. Bu arada size pusu yeri göstereyim. Merdivenin altına pusabilirsiniz. Aha bak. Şuradan elinde silahla ateş edebilirsin yani. Şimdi buradan bir çıkışımızı yapalım. Bir lobiye dönelim. Az önce bekleme alanında gördüğünüz sarkıt burada gözüküyor. Gizemli enerji yakında ortaya çıkacak diyor. 2 gün süre vermiş. O bekleme alanındaki sarkıt bakın burada afişte de yer alıyor. Bu etkinlikle alakalı da olabilir o ateşler. Yeni yıldan kaynaklı da olabilir. Zaten yılbaşına sayılı günler kaldı. Şimdi bir de Miramar haritasındakini inceleyelim. Şu an için resmi bir ismi yok o ateşlerin. Ancak bekleme alanında bu sarkıtı gördüğüm için büyük ihtimalle bu etkinlikle bağlantılı olduğunu düşünüyorum o ateş yerlerinin. Miramar haritasındayız. Gördüğünüz üzere bakın burada da sarı sarı ateşler var. Haritada bir değişik bir isim yok. Vurdun ne oldu?
Haritada bir isim yok. Yani işte genelde böyle etkinlikler geldiğinde haritanın ismi değişiyor. Ancak böyle bir şey yok şu an için. Lobide gösterdiğim etkinlikten kaynaklı olabilir. Şu an en ücra bir köşeye gidip orada denetleyeceğiz bakalım bu sarı şeyler ne varmış burada da. Şimdi orada havai fişek patlattık. Bakalım Miramar'da ne varmış. PUBG Mobile en şanslı oyuncusu benim. Daha ben paraşütle yere inmedim. Alan belirlendi ve alan dışındayım. Şimdi bakalım o sarı bölgeye doğru gidiyoruz. Şu an o sarı bölgeye geldim ancak etrafta hiçbir şey bulamadım. Şöyle bir iyice etrafı gezindim. Hiçbir şey yok. Yani Erangel kısmını gördünüz. Miramar kısmında bir şey bulamadım. Diğer bölgeleri de gezmeyi düşünmüyorum şahsen. Çünkü bir önceki maçta buraya atlamıştım. Yani kayıda başlamadan önce kayıt dışı olarak buraya atladığımda hiçbir şey çıkmamıştı. Yani Miramar haritası şu an için boş. Lobiye dönelim. Şimdi Sanhok haritasına geldik. Bakalım Sanhok haritasında var mı? Yani Miramar'ı gezdim. Miramar'da yani öyle havai fişek alanı yok. O sarı kısma gittiğimde bomboş oralar. Şu an için Miramar haritası boş. Erangel haritasında zaten gördünüz. Havai fişek. O buz sarkıtları bekleme alanında yok. Sadece Erangel'da var. En ücra köşelere gideceğiz tabii ki. Şu an Nakam kısmındayım. Platform var. Ama şu an elime bir tane silah almam lazım. Pek ücra yere gitmedik. İş görür, yeterli. Gidip havai fişeğimizi patlatalım. Gördüğünüz üzere. Aynı havai fişeği patlattık. 3. seviye yelek vesaire verdi. Fark ettiyseniz Sanhok haritasında hep deniz kenarında böyle platform kurulmuş. Yani Miramar'ı gezdim. Miramar boştu. Gördüğünüz üzere şimdi tekrardan lobiye dönelim. Livik haritasında yok o ateş şeyi. Lobiye dönelim.
Yeni özellik bu şekilde. Haritalarda, yani haritada Sanhok, Erangel ve Miramar haritalarında harita kısmında sarı sarı böyle ateşler var. Bunun resmi bir ismi yok ancak Erangel bekleme alanında şu buz sarkıtından gördüğüm için bu etkinlikle alakalı olacağını düşünüyorum. O sarı sarı ateşlerin yanına gittiğinizde denize yakın olan platformlarda havai fişek kısmı var. Havai fişek oluyor ve sandık açılıyor. Sandık açıldığında silah eklentisi, işte mermi, namlu ucu, tutamak, kask, yelek gibi eşyalar çıkıyor. Yeni yılla bağlantılı da olabilir. Çünkü yeni yıla da sayılı günler kaldı. Şu an için resmi bir açıklama yok. Şahsi düşüncem şu WoW etkinliği ile alakalı. Bir diğer düşüncem ise yeni yılla da alakalı. Yani şu an için net bir şey yok. Ben araştırma yaparım. Kanala detaylı olarak bir video da çekebilirim ya da yorumlar kısmına araştırmalarımın sonucunu da yazabilirim. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Yorum yaparken saygılı olmaya özen gösterin. Duymak istemediğiniz kötü sözleri siz de bir başkasına söylemeyin.